Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Merkez Bankası'nda iki başkan yardımcısı ve bir para politikası kurulu üyesini görevden almasının ardından Türk lirasının değeri tarihin en düşük seviyesine geriledi. Bloomberg HT'ye göre Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın Eylül ayında resmi gazetede yayımlanan orta vadeli programında 2021 için dolar kuru 8,30 olarak öngörülüyordu. Merkez Bankası'nın Eylül'de yaptığı beklenti anketinde ise yıl sonu dolar tahmini 8,92 olarak yer almıştı. Dolar TL kurunun dün kırdığı 9 lira 18 kuruş rekoruysa bu öngörülerin çok üzerinde. Ekonomist Uğur Gürses Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Merkez Bankası bir ülkenin züccaciye dükkanıdır. Siyasi filler oraya girdiğinde kırıp dökülen o ülkenin parası olur ifadelerini kullandı. Ekonomist Atlla Yeşilada da her sabah her sabah bir şokla uyanıyoruz. Dün de Merkez Bankası Başkan Yardımcıları görevden alındı. Sanki Erdoğan döviz krizi istiyor. Kimse bana başkanın çok kurnaz planları var demesin. Bu hamleler akıl tutulması işareti dedi ve ekledi. TL serbest düşüşte, ne halk ne de yatırımcılar Erdoğan'ın hatalarını affediyor artık.